Sevdiğimi yazıyom, yazdıkça hep ağlıyorum. Gözyaşımı döküyorum, kağıtlara söylüyorum. Onlar bile biliyor seni hala seviyorum. Ben seni sevdikçe sen başka kolda oluyorsun. İzmit'te bir yerlerde içiyorum ben yine. Söylüyorum bir beste, şarap bitti bak yine. Ne yapacağım bilmiyorum, içmeden durmuyorum. Gözümü kapayınca hep Alice görüyorum. Şahit olsun bak İzmit, bırakmam asla seni. Sen gönül vermesen de ben veririm sevgili. Bu işler hep böyle mi, ben de anlamadım ki. Sevenler sevilmez mi, sevmeyen sevilir mi? İnceden takılıyoruz, derince de oynuyoruz. Emanetsiz gezmiyoruz, bol paça hep giyiyoruz. Sevdim mi tam seviyoruz, adamlık taslamıyoruz. Biz sadece sevdiğimizi kağıda yazıyoruz. Efkarlı bu geceler, hep kan çanağı gözler. İçmeden durmuyorlar, ne yapsın ki bu gençler. Serseri zannettiler, falan filan ettiler. Yüzümüze gelince hep kardeşim dediler. İzmit'in bu kolpası ve de delikanlısı. İçmeden sarhoş oldum, bunlar neyin kafası. Alice mi hayalimi yiyorum ben kafayı. Son çektiğim acı sensizlik acısıydı. Vurdum bu duvarlar, elimde hep şaraplar. Mekanda takılanlar hep acı çekiyorlar. Hayalini kurarlar, düşlerde hep yaşarlar. Biraları içince asolar hep oynarlar. Tükendi satırlarım, usanmadan yazarım. Bomboş olan kağıdı sözlerle ağlatırım. Gün gelir de burada senle karşılaşırım. Biri varsa kolunda gözümü karartırım. Şimdi geldik sonuna, yazmak istedim sana. Son olur bu son rakılar masamda. Yıldız ablam çalıyor bu masanın yanında. Biraları getirin içelim bir son kez ona. Lay la lay la lay la lay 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 lay la lay la lay la lay.